Evet, herkese selamlar. Yanlış şeye bastım. Heh. Hepsine bastım ya. Her yere bastım, gelemedim. Heh. Merhabalar arkadaşlar. Bu hafta Epic'te, yani daha doğrusu yarın saat 7 gibi büyük ihtimalle. Şu an ben bu videoyu çekiyorum. Oyunu gördüm çünkü. Onun videosunu hazırlama kararı aldım. Hemen bakalım oyunu. Lawn Mowing Simulator. Lawn Mowing Simulator. Büyük ihtimalle saat 7 gibi falan bugün boşa çıkacak bu arkadaş. Ben de bunun hemen videosunu oyun bende olduğu için hazırlayayım dedim. Bu bir şey. Çim biçme makinesi. <laughs> Evet. Hemen inceleyelim. Neymiş ne değilmiş bakalım. Yaklaşık 16 GB falan bir oyun. Korona midye. Ne zaman herkes hain. Ballı ballı. Eski yengeniz heyecanlı. Şimdi şöyle şuna geçelim. Bugün hiçbir şey kontrol edemiyorum Allah'ım. Evet bu. Lawn Mowing Simulator 2021 yılında Skyhook Games tarafından zıbı. Lan hani joystick takılı, inşallah joystick almaz. Joystick'te az önce tenis maçı yapıyordum da. Ağzıma oluk oluk abi ben çok kötü döndü. Çıkmıyor. Evet. Şimdi bana Let the begun. Baba ki yok. Evet. Ben o yüzden bu oyunu bugün Falls'un arkasından bu gelir büyük ihtimalle. Yani 6'da bu videoyu siz bugün izlersiniz diye tahmin ediyorum. Bugün bunu 6'da izlersiniz. Evet, izlersiniz. İkinci oyun neyse de onu da gece çekeriz. Bu ne? Visit Store yaptık. Career mode. Bir dakika. Options yok mu? Options, options.
Affedersin de ya, dandik müziklerden hiç bıkmadılar yani. Coşuyor müzik. Yeah, ambience, notification, speaker. Hah. Sus be. Evet. Bunlar hayda. Burada bir şey yok. Language Auto, English, German, Spanish, Japanese, Korean, Polish, Brezilya, Rusya, Chinese, Chinese, Auto. Yine gördüğünüz gibi yok. Speed units, kilometre hız, metric, first person dot, first person FOV. Bu da bakış açısı herhalde. 60'ta şeyinde kalsın. Confirm. Evet, başlayalım bakalım. Would you like to turn off the tutorials? Welcome new players to the tutorials. Confirm. Let's get started. Let's get it started. Şimdi ne yapıyoruz? Company name. Company name yazabiliyor muyuz? Yazıyoruz. Ballı Baykuş Co.P Corporation. Corp yazalım. Ha, bu kadar oluyor. Tamam. Ballı Baykuş Corporation. Bir de logo seçelim. Ne? Aa, ben tepedeyim. Tepede daha iyi oldu sanki. Tepede kalayım değil mi? Birazcık. Şu yaprak güzel. Soft. Edit player diyelim. Thank you. Player name Sebo. Avatar. Avatar ne amın? James Cameron. Hiçbiri de güzel tip değil ki ya. Bunu hiç beğenmedim. Tamam. Zenci olsun. Niga olsun. Şapka mapka böyle kalsın. Güzel duruyor bence. Logomuz zaten orada dursun. Güzel. Uniform Colors da böyle dursun. Niga hey Niga ile Start the company, test drive falan filan. Şimdi bunları alabiliyor muyuz? Bunlar ne? Böyle çim biçme makinesi var amına koyayım ya. Stiga, Stiga, Tiga ya da Peterson Knight. Paramızla bunları alabiliyor muyuz ya? Bence bu o zaman abi. Şu siyahı test drive yapmak istiyorum ama. Ne, arkamızda Dino Safari DLC'si varmış oyun.
Böyle bir şey niye var? Onu da bilmiyorum tabii. Dinozorlar zamanın çimlerini mi biçiyorlar? Püh. Biliyorsunuz. Power Wash Simulator'ı da bitirdim. Söylemesi ayıp, bitirdim. Onunla ilgili videosu da yarın gelir büyük ihtimalle. Yarın 12'nin videosu da olur. Bugün Cluster geldi. Bütün her şeyi satan bir yer var herhalde. Buradan aldık mı şimdi? Ne oldu? Bizim alet F ile bindik. Motoru E ile mi çalıştırıyoruz? Ne oluyor? Bindirdin beni. Tamam. Gır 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 gır. Şu mu acaba lan? Tuşlar. Yo. Arkadaş çalışır mısın? Gaz W diyor. Tamam. Mouse falan filan. Tab Z Start Engine basılı tutacakmışız. Bence bu beni anlamıyor. Aa, oldu. Use action engine low and action engine change. Gaza basıyorum, gitmiyor. E and C change. Ha. E.
Evet. Aa, uhu. Uhu. Acayip uzaylı şekilleri yapan bir dakika. Bir dakika. Net kafa siktiğini düşünüyorum. Benle hemfikir misiniz? <clears throat> Yanlıyorum. Yani çim biçilir, çim biçilir. House Flipper, arkasından Power Wash Simulator, arkasından bunun gelmesi iyi olmadı benim için. Oturacağım, çimlerle uğraşacağım ben. Konami, buna da bir final çekerim ben sonra. <laughs> Şimdilik incelemesi olsun. <clears throat> Motor ısınıyor mu? Ne oluyor? Bir şey oluyor orada sanki. Motoru ısıtmamak gerekiyor herhalde. Yanlayayım şöyle. <clears throat> Yani ben bu aleti sevdim ama ben bununla başlatırsa oyun biraz gözümden düşer yani. Başta böyle şeyle falan başlamak gerekir. Elde çim biçme makinesiyle. Adamın bahçesini falan yapacaksın. Mantık öyle diyor ama tabii her oyun benim mantığımla üretilmiyor sonuçta. Çimleri biçerim. Cruise control engage. Cruise control ne alaka? Ha, nice. Gazdan ayağımı çektim. Oh. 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 %15 herhalde yapınca %20'si ya da. Lay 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 la lay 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 lay. Şimdi biz eskiden turizmde çok zor zamanlar geçirdik. O dönemde bize paspas yaptırırken ya başlarsın bir yerden böyle, hani bu da paspas mantığı. Bir daha bastığın yere basmaman gerekiyor çünkü. Burada da yaptığın yeri bir daha üstünden yani orada şey devreye giriyor. Tam orada kirlilik, burada da motoru boşuna çalıştırmış olman devreye giriyor. O yüzden ahıllı bir işlem yapmamız gerekiyor. Şu prosesi tamam, progress'i tamamlayayım, çıkacağım. Yani %20 benim için, %20 dedim de tam da %20'de gibi değil. %18 mi ne? Kaçı istiyor belli değil. %20 evet. Çimlerdeyim. İnce görürüm ağaçları. Allah! Baba akü yok. Tamam, şurayı yapayım ki patron baktığında bir önler olmuş görsün. Warning. Leave location. Tamam. Nasıl leave oluyoruz peki?
Arabaya doğru gidiyoruz. Motoru yine Z ile mi kapatıyoruz? Q Q'ya basılı tut diyor. Ayağa kalktık. Recovery. Ha, bu bizim araba mı? Ha, evet. Bu aleti aldık mı ya? Hep buradaki çim biçme makineleri oturarak herhalde. Böyle çim biçme makinesi mi Allah? Purchase vehicle. Ya şimdi bunlara bakılırsa tabii Toro. Toro. Bak. Deck size 84, 80, 98 en büyüğü buymuş. Drive system 4x4. 5 litre alıyormuş benzin. 5 litre. Bu 6 litre. 8.8 top speed 11. En dandiğine binmişim anasını. Hopper capacity dolum 240 litre. Bunun yazmıyor bile. Bu atıyor herhalde pa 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 diye. Bunun da ne olduğu yazmıyor. Ben bu en güzel Stiga herhalde ya. Değil mi? Biraz daha güzele benziyor. 2000 küsür liraymış, alalım abi. Ha işte bunlar ya, köşeleri de bunlarla hallediyoruz. Toro alalım. Toro güzel marka. Şimdi kontratlara bakalım. Front Garden. Tamam, illa bunu mu yapmam gerekiyormuş? 195 euro. İşte bir şeyler bir şeyler falanlar filanlar. Aletimiz bu. Bir de bunu da aldık mı? Tamam. Start, hemen başlayalım. Hemen başlayalım. Bunu bitirmeyeceğim ya. Bakacağım. Yani çim biçme simulator'ın da yani ne olabilir abi? Ne olabilir? Şimdi izleyenler diyecek ya Sebo Allah kahretsin. Bu nedir ya? Epic vermiş. Epic vermiş abi. Epic. Time is it? Saat güzel.
Korona midye kime güveneceğiz ama ay, ne oldu, başladı mı? Tamam. Teşekkür ederim. %99'unu yapmamı istiyor. Kardeşlik. Bahçem bu mu kardeş? Bu çiçekler budanacak mı kardeş? Tamam, o bende. Skip ground check. İşte tamam. Biz de bunu dedik. Ground check. 5 obje bulmam gerekiyormuş. Nasıl bulacağım? Ha bak. Bunlar makineyi takılabilir. Sonra motor bozuldu. Ya işte biz işimizi böyle yapıyoruz. Biz ciddi bir firmayız. Ver coşkuyu. Turtle. Use engine low, engine full charge. Ya abi ne istiyorsun?
Ha, bıçakların yüksekliğini ayarlıyoruz. Sorry. Tamam, ayarladım işte, 2,5 daha olmaz. <laughs> Abi yavaş kullan diyor da ben. Abi bıçak daha fazla inmiyor aşağı. Yapacak bir şey yok. Şöyle hızlı hızlı biz bir toparlayalım. Bitmeyecek yoksa bu iş. Yanlığı yanlığı. Ya işte çim biçme simulator ya. Hani birazcık da detaylı olsun demişler. Sonra üzülürsünüz demişler. Geldi çimleri biçti gitti demesin demişler. Demişler de demişler. Şey vardı bir ara ya. Yazı silinir, yazıcı. Onun gibi. Biz de çim biçmeci %20'sini yaptık. Yanlarım. Ground damage. Ya babuş bak bu iş. Devam et. Şimdi bir de şu aleti kullanalım. Bir dakika. Çık şundan.
Nasıl stoplayacağız? Hah. İn şu manyak arabadan. Bir de öteki Zamazingo'yu da kullanalım. O 24 dakika olmuş. Bence yeter. Leave location değil. Yani nerede öteki alet? Öteki aleti nasıl kullanacağız? Allah Allah. Şu şeyi de kullanmak istiyordum. Neyse. Oyun böyle bir şey abi. Ben çok sarmadı beni, kusura bakmayın. Yani açık konuşayım. Yani iki tane bıçağın boyutunu aşağı yukarı yapınca sanki oyunu çok detaylıymış gibi yapmıyorsunuz. Ben hani bunu oynayacağınıza Power Wash Cleaning Simulator oynayın daha iyi, ben söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, Lawn Mowing Simulator Epic'te şu anda free, indirebilirsiniz. Onun dışında başka da söyleyeceğim bir şey yok. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bay bay. Benim sakalları da bir çim biçme makinesi <laughs> gerekiyor sanki.